Yine bir video attılar. İstanbul'a yakın bir şehirdi. Şimdi unuttum hangi şehir olduğunu. Videoda yine bir laik teyze. Laik teyze önünde oturan başörtülü ablamıza ya feraciliydi ya çarşaflıydı, tam göremedim. Kocaeli'de mi? Tamam, Kocaeli. Çarşaflıydı ya feraciliydi, tam kestiremedim onu. Laik teyze, gözüm laik teyzenin üstündeydi çünkü. Öfkeli bir şekilde ona bakıyordum. Öbür ablaya pek bakamadım. Laik teyze önündekini devamlı taciz ediyor. Üflüyor. Fıs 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 üflüyor. Senin ne işin var bu ülkede ya? Burası Türkiye Cumhuriyeti. Laik bir ülkedeyiz. Arka taraftan devamlı üflüyor. Şimdi iki konuştu, üç konuştu. Arka taraftan bir asker. Birkaç sene askerlik yapmış bir kardeşim, Müslüman kardeşim. Dedi ki arkadaşım, senin sorunun nedir ya? Niye önündeki insanı rahatsız ediyorsun? Senin onun başörtüsüyle, tesettürüyle ne problemin var? Senin burada açık olmana bir şey diyen var mı? Biz sana bir şey demiyorsak sen niye buradaki kapalı ablamıza laf söylüyorsun? Yok buradan gitmeniz lazım falan. Ben yıllar boyu bu ülkede askerlik yapmışım. İnsanlar özgür kalsın diye, istediği gibi giyinebilsin diye askerlik yaptım. Utanmıyor musun dedi laik teyzeye. Laik teyze orada bir afalladı. Tokadı yedi, afalladı. Bu psikolojik tokattır. Bu taraftan kamerayla çeken abla, bilmiyorum o abla açık mı kapalı mı bilmiyorum. Ama abla bir laf koydu orada. Bizim dövüşçüler tabirinde döner tekme. Şimdi oradaki asker kardeşim afalladı, orada bir tokat vurdu ablaya. Psikolojik tokat. Buradaki abla da, kamerayla olayı çeken abla da teyzeye dedi ki orada, laik teyzeye. Laik teyze bak, eğer bu Türkiye Cumhuriyeti'nden, Müslüman devletten memnun değilsen yallah Yunanistan'a. Yunanistan hemen yanımızda. Yallah oraya. Her şey serbest. O kadar rahat yaşıyorlar ki bankamatikten 50 Euro'dan fazla çekemiyorlar. Çok rahatlar. Çok rahatlar. Açlıktan nefesleri kokuyor. Kısıtlama koymuş. Herkes günde 50 euro çekebilir bankamatikten. Kriz var. Git orada yaşa rahat rahat. İstediğin başörtülüye laf sokabilirsin. Fransa'da, Yunanistan'da, İtalya'da hep başörtülülere hakaret ediyorlar. Ama burası Müslüman Türkiye'dir. Burası Allah Allah nidalarıyla fethedilen bir toprak olduğu için sen burada Müslümanlara hakaret ettin mi rezil olursun. Rezil olursun. O laik teyze kıpkırmızı oldu. Kardeşler, kıpkırmızı oldu. İki taraftan sağlı sollu fena çaktılar laik teyzeye. Allah bu laik teyzeye ve bütün laiklere, İslam düşmanlarına hidayet versin. Amin.